Q Tracks.
Zor mu, zor mu diye sordum sana, cevap alamadım ama balkaba. Niye sabrımı sınıyorsun anlasana, hazır cevap olmalısın karşımda. Güllük Gülistan, ben Kazakistan, dedem onu çok sever Pakistan. Adana'da çok yer bolca şırdan, soldan gidemez çıkış sağdan. Seviyorum ne yapayım dobra olmayı, acıtamam içimdeki vicdanımı. İçimde kalmasın ki dışa vurayım, kendimi dışarı işte böyle tanıtayım. Sonradan görmeler görgüsüzler gelemez bunlara Enes efendiler. Çekemez bir daha o lanet çileleri, artı 18 sen kapat gözlerini. Respect atıyorum işte gene birine, çok uzatma buzu at viskileri. Hoş edemem birden gönlünüzü, sahtesiniz oynamıyorsun özünü. Gıcık eden tipler var hayatımda, çıkardım hepsini sayfa sayfa. Yüzsüz gibi dolanıyor etrafta, resti çektim ona kaldım alca. Seviyorum çünkü ben de gratisi, daha çok tercihim Rossmann tabi. Reklamda görüyoruz ürünleri, ekrandaki gibi değil çoğu hiçbiri. Klasik aldatma yöntemi, para kazanmada yol budur asıl teori. Matematik gibi çöz denklemleri, türev integral bu işin prensi. Zor muydu? Hayır, kolay da geldi. İş çok basit, öğretmek gerekti. Haterlarım çok tatlıydı, hepsini ezdim ve altında kaldı. Caddeler bostan yan yana Osman, sensin bu işteki esas kodaman. Dünyayı kurtaran adam varsa o da Cüneyt Arkın, şüphe yok asla.
Q Tracks.